Küçükler konuşur, büyükler konuşulur. Bana sallayanlara tek tepkim ve cevabım budur. Bugün sizlerle beraber One Man Squad'da kaldığımız yerde Otbus'unda inenlere basmaya geldik. Kardeşim var mı inen giden? Belki de geçineceklerdi. Belki havada şöyle paraşütlerini maraşütlerini açmaya çalışıyorlardır be abi. Bakacağız. Drop alalım ya. En azından belki güzel bir silah falan verir. Belki M K on dörtleri garanti win yani arkadaşlar. M K on dört olan bir adam eğer kan hasar bug'ı olmazsa maçı her türlü kazanır. Ne verdin? Of of. Niye onu veriyorsun kanka? Dur alacağım onu ha. Bekle. <laughs> İntikam kardeşim, sen anlamazsın. Ya bu silah kullanıp da yani bu tarzı savunanlar yapanları ben anlamıyorum. Yani şu şekilde diyor ki işte adam beni vuracaktı. Benden roketi aldım vurdum kanka. Bahane yapma, botsun işte, uzatma abi. Kısaca botum da niye bahaneler saydırıyorsun ki bana? Niye bahaneler yani? Oyun eklemiş kullanabilirim. Bıttı. Kısacası botsun abi, uzatma işte. Şu roketli arabayı atacağım bir adam bulsaydı. <laughs> Neyse dur bekle şimdi. Buradaki arabayı alırsak on numara olur derken lan biri var. Ne yapıyorsun sen burada Sezar? Üçüncü Sezar. Bir dakika bir dakika. Lan tüm direğe vurduk. Oo reis sen bir R P G isten gibi ha. Tut bakalım şunu. <laughs> Aksela kusura bakma kardeşim benim, anlatabiliyorum. Oyun eklemiş yani, herkes kullanabilir, anlatabiliyorum. Bak şimdi kanka. Çok özür dileyerekten sana şöyle bir R P G mermisi göndereceğim. Dombura abi. Onun klibi de şeyi de güzel ha. Ver bakayım bana ne verdin. Bak şimdi bu adamda M dört U M P varmış, tamam mı? <laughs> S on ikisi büyük ihtimal hiçbirinde yok abi. Ben bunlar roket... Onun oğlum arabaya bir patlasaydık var ya. Roketle vurdum. Adamlar şu an bana söz saklı arkadaşlar. Yani S on iki, S on ikisi yok adamın, baksana. Yani bu tarzda savunmalar bana çok saçma geliyor. Oyun eklemiş kullanabilirim falan filan. Yani şu şekilde söyleyeyim, oyunun iyi oynayan oyuncuların yüzde doksanı falan doksan beşi bu tarz silahları kullananlara bot olarak adlandırıyor. İsteyen istediğini kullanır ama botsunuz.
Okay.
Dayı sıkma bak, acıyor. Dayı araba geri geri çıkamıyor ya. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi? Bir dakika, buradan oynarım ben bunları. Şaka gibi ya. Abi küçük küçük işaretler çıkınca sinir krizi geçiriyorum ha. Gördüm. Bir dakika. Otada mavi mavi mi buldun lan? Ne öyle bakayım bana bakayım. Bakma bana öyle gırgın gırgın.
Yok abi, bunları buradan vurmak birazcık sıkıntı olacak. Ne bunlar gösteriyor ne de hasar yiyorlar. O yüzden biz buradan bir onları rush atalım. Ama bir dakika, fişek atmışlar. Önce fişeğe kardeşim. Önce fişeğe, sonra bu adamlara geçiririz gibi arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Belki drop'tan güzel bir şey çıkar abi. Ya bu tarz silahları savunmasını ba- bana yapmayın arkadaşlar. Zaten siz de görüyorsunuz nasıl olduğunu. Adamlara sadece bir mermi atmamız gerekiyor. Oyunculuk gerektirmiyor.
Enemy.
Ben geldim hala gökyüzüne bakıyorsun be kardeşim be.
Enemy down.
Çattı ki bak kardeşim. Seninle bir anlaşma yapalım. Eğer elinde son iki varsa seni R P G ile lobiye gönderirim ama yoksa M dört ile güzel şeyler yapabiliriz. Bir dakika. Şöyle. Kanki kaçma bak, kaçma. Ya Allah'ım nereye gitti bu ya? Dur oysam geçtin lan. Bak.
Enemy.
Gel buraya, gel buraya. Senin canın yok. Varmış varmış. Oha. Adam ne yapmış lan, ölümsüzlük keşfetmiş. Gel buraya. Görmedim mi sandın?
Enemy down.
Seni aslan partisi. Böyle yerlere girip de M K'sı var lan. Yani kullanabiliriz yani kardeşim, anlatabiliyorum ama önce R P G mermilerini bitirmem gerekiyor arkadaşlar. Şu R P G mermilerini de lan oğlum çık şuraya. <laughs> Kurtulalım, ondan sonra M K on dörde geçer. M K on dört show yaparız biraz. Oh, bayağı mermi oldu. Bak tipe bak. Oğlum dur dur lan dur dur. Ulan. Lan dua et scope böyle takılı kaldı ya. Vallahi bazen oluyor arkadaşlar. Yanlışlıkla elim oraya basıyor. Geride kapatamıyorum. Ya kanka buradan oraya bomba gitmez ki. <laughs> Ya bak kanka. R P G mermilerini sana kullanmak istemiyorum. Bak iki tane var. Yaparım vallahi bak. Zaten kurtulmak istiyorum şu an R P G'ni ama. Yani intikam mı intikam kardeşim, anlatabiliyor muyum? Bana yaparken hiç sıkıntı olmuyor. Arada böyle intikam almak hoşuma gidiyor da. Allah Allah. Oğlum sen çok kaçtın var ya. Sen sabahtan beri bekliyorum. Lan nasıl lan? Tamam sen lobiye, ben M K on dörde.
Enemy down.
<laughs> Kardeşim vallahi kusura bakma, elli saat tacına kısan çıkmıyordun. Allah me-, mecburen sana harcadım mermileri. Şu M K on dört alacağım arkadaşlar. Zaten M K on dört oyundaki en güçlü silahlardan bir tanesi.
Tamam. Uzatılmış. Uzatılmışı buna takacağız arkadaşlar. Yapacak başka bir şey yok kanki. Şu diğer adamın uzatılmış var mı acaba? Nerede lan bunun loot'u? Ya bu alanda on bir kişi ne yapıyoruz ya? <laughs> Gene gene su çok güzel bir son alan fayda geçecek gibi hissediyorum. Böyle maçların hastasıyım gerçekten ya. İnşallah S on ikiye ölmem ama M K on dördüm var zaten yakın mesafede derken orada neler oluyor abi böyle? Orada neler oluyor? Al işte otlardan gözükmüyor hiçbir şey. Keşke direkt kafalasaydım. Agalar be. Lan! Hayır hayır bak kan bug'ı olmaz. Kan bug'ı asla istemediğim bir şey kardeşim. İnşallah şu bombayı seni patlatırım. Sen biraz sıkıntılı bir adama benziyorsun. Patla lütfen patla. Nane yedik. M K var lan. Gel lan buraya. M K'ya karşı koyabileceğine inanıyor musun?
Enemy.
Yat oğlum aşağıya. Dur.
Enemy down. Enemy.
Sakin ol kanka, sakin ol. Bekle şu M K'nın mermisini değiştireyim. Gelecek olan arkadaşlarımıza hazırım yani. Allah kahretsin, mermiyi değiştirmedi ya. Abi nefret ediyorum. Bu var ya, yavaş çekim uzatılmıştan nefret ediyorum ya. E kanka nereye gidiyorsunuz oğlum? Öyle bırakıp gidemezsiniz kardeşim, anlatabiliyor muyum? Şöyle bitin bakalım.
Enemy down.
Tamam çok güzel. Üstüme gelen her adamı buradan lobiye uğurlarız gibi. Kırmızı evi de almışlar ya. Oğlum adamlar her yeri almışsın satayım. Çok zor durumdan alana gireceğiz gibi.
Enemy.
Tabi bize vermezse. Şurtlara bakmam lazım ya. Al işte alanı attığı yere bak ya. Kırmızı ev attı abi. Kırmızı ev alan takım şu an bu maçı kazanacak arkadaşlar. Ben size söyleyeyim mi? Tabi maçta bir Bay Doğan yoksa. Yani ne var? Güzel. Bombalar güzel iş görebilir ha. Çantadaki boş şeylere bakın. Şu an yorumda herkes bana sövüyor. Şu boş şeyleri at diye. Ya abi bir çık şuraya ya. Sumon üstünden oraya bakmam lazım. Belki kilimi çekerim ya da baygın yaparım. Hadi siz de pikleyin. Aa, adam çat. Biri çatıda abi, onu biliyoruz. Bekle. Yok abi buradan alana gireceğiz arkadaşlar. Çok zor durumdan alana gireceğiz ama yapmamız gereken tek şey bu. Sol tarafımda adamlar var. Kırmızı evde adamlar var. Ama biz her türlü bu alana gireceğiz gibi. Bekle. Burada arabayı salacağım abi. Smokları kullanmana vakti geldi de geçiyor. Dur şöyle uzağa. Sağdan sağdan. Adamlar zaten birbirini yiyor abi. Ben... Bak.
Enemy down.
Kaçırdık ya. Kaçırdık ya. Lan o ne? <laughs> Sen ne yapıyorsun burada ya?
Enemy down.
Beleş bir tane kill çekmeyi başardık. Lan. Dur çok açayım. Çok açayım. Çok açayım. Aman aman dur dur.
Enemy.
Lan nasıl ya?
Enemy down. Enemy.
Aga dur aga, seni de vururum ben. Abi tüm mermiler ağacın köşesine çarptı. Şaka mı bu ya? Lan ne oluyor? Tüm herkes öldü anasını satayım. Lan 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 gördüm seni. Bir dakika bir dakika bir dakika. Hemen şu kitimi basayım be. Ama görüyorum seni, ama görüyorum seni.
Enemy. Enemy down.
<laughs> Ulan ne maçtı be. Arkadaşlar bence çok güzel bir sondu. Benim aşırı hoşuma gitti son fight'ı. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bu tarzda gameplay'lerin devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Yani videolar on altı sıfır sıfırda kanalda oluyor bu arada, unutmayın. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmazsanız <laughs> beni çok mutlu edersiniz. Açıklama kısmında linki var. Bay Doğan Y T yazarak da bulabilirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.